Kırmızı domates kurbağası ile halka kuyruk. Kırmızı domates kurbağası her zamanki gibi bataklığında gününü geçirirken merakla uzaktan gelen sesleri dinliyordu. Gündüzleri genellikle uyuyup geceleri beslenmesine rağmen bugün karnı o kadar açtı ki duyacağı minik bir kanat çırpışının sesini açlığını dindirme heyecanıyla bekliyordu. Yılın yine sıcak ama en çok yağış alan aylarından Nisan'dı. Madagaskar adasında öğlen saatlerinde yağmur damlaları ormana düşerken tüm canlılar yeşillik ve toprak kokusunu neşeyle içine çekiyor, ruhunu dinlendiren bir yogi gibi gözlerini kapayarak güneşi görmeden sıcaklığını hissetmeye çalışıyorlardı. Domates kurbağası da o gün ormandaki diğer dostları gibi hem biraz ruhunu dinlendirmek hem de kuşları dinleyerek hayallere dalmak üzere hazırlanırken bir ses duydu. Hadi ama anne, lütfen, lütfen, lütfen. Diğer tüm genç lemurlar orada olacaklar. Halka kuyruk diye sözünü kesti annesi genç lemurun. Sen bir lemursun. Şakırdamaya doyamayan bir kuş ya da rengarenk bir kelebek değilsin. Sürü halinde uçup birlikte hareket etmek onların işi. Ama ben senin keyfini yerine getirecek bir yol biliyorum. Hadi sarıl bana, biraz ağaçlara tırmanalım. Daha sonra anne lemur ve oğlu birbirlerine sarılarak gökyüzüne uzanan ağaçlardan birine tırmanmaya başladılar. Tırmandılar, tırmandılar, tırmandılar. Ta ki gözden kaybolana kadar. Halka kuyruklu lemurlar diğer tüm lemurlar gibi sadece Madagaskar'da yaşayan maymun türleriydi. Adada ağaç tepesinde yaşayan lemurlardan sadece halka kuyruklu lemurlar yerde, orman içerisinde de yaşarlardı. Halka kuyruk ve annesi diğer lemurlarla birlikte gruplarla yaşasalar da tek yavrusunu korumak ve gözünden ayırmak istemeyen anne lemur, halka kuyruktan hiç ayrılmak istemezdi. Halka kuyruk ise annesiyle beraber olmaktan memnun olsa da eğlenmeyi, arkadaşlarıyla vakit geçirmeyi de çok severdi. Özellikle en yakın dostları ile birlikte güneşlenip sohbet ettikleri zamanlar onun en mutlu olduğu anlardı.
Kırmızı domates kurbağası halka kuyruğun heyecanla annesine yalvarışını görünce kendi gençliği aklına geldi. Onun gibi hayat dolu hayvanların ormanı güzelleştirdiğini düşünerek gülümsedi. Aklına geçen hafta 7. yaşını kutladığı geldi. Geçen yılları ve yıllarla birlikte ne kadar olgunlaştığını, ne kadar çok hayvan dostu olduğunu ve zamanla farklı olandan korkmak yerine onlarla dost olmanın ona ne kadar çok şey öğrettiğini fark etti. Üstelik domates kurbağaları olarak kalabalık bir aile olabildikleri için de çok şanslıydı. Tüm ailesi için, dostları için ve ormanın bereketli topraklarında yaşama şansına sahip olduğu için şükretti ve huzurla gözlerini kapadı. "Hey, kırmızı domates kurbağası!" Aniden duyduğu sesle irkilen kurbağa kendini şişirerek göz alıcı, iri, parlak kırmızı görüntüsüne ulaştı. Gözlerini açan kırmızı domates kurbağası karşısında halka kuyruğu görünce şaşkınlıkla normal haline döndü ve neden orada olduğunu öğrenmek için halka kuyrukla konuşmaya başladı. "Halka kuyruk, bu saatte neden buradasın? Baksana, güneş batmak üzere. Artık sıra gece yaşayan hayvanlarda. Annenin yanında olmalısın." "Biliyorum kırmızı domates ama bugün dikenli çalılarda baharın gelişini kutlayacağımız bir eğlence var ve bütün arkadaşlarım o kutlamada olacak." Anladım. Orada arkadaşlarınla olmak istiyorsun. Ancak bunun için annenden izin almalısın. Yoksa seni merak edecektir. "Annemden izin almaya çalıştım," dedi halka kuyruk gözlerini yere indirerek umutsuz bir ifadeyle. "Gitmemi istemiyor. Oysa tüm gece eğlenerek şarkılar söyleyeceğimiz, ertesi sabahsa doğan güneşle birlikte güneşlenip dinleneceğimiz bir eğlence olacak. Bunu kaçırmak istemiyorum. Lütfen bana yardım et. Sen bilge bir kurbağasın ve bu ormandaki herkesi tanıyorsun. Hayvanların hepsi sana saygı duyuyor. Annem de seni dinleyecektir." Halka kuyruk domates kurbağasından yardım isterken çok samimiydi. Sözleriyle kırmızı domates kurbağasını onurlandırdı ve ona yardım etmek için ne yapabilir diye düşünmesini sağladı. "Demek bu kadar çok istiyorsun arkadaşlarınla olmayı. O halde annenle bir de ben konuşayım," dedi kırmızı domates kurbağası.
Biraz dinlenmek için ağaçların gölgesine uzanan anne lemur, yaprakların rüzgarla sertçe hışırdayan sesine uyandı. Rüyasında ailesini, eskiden yaşadıkları bölgeyi ve annesinin tepesinde gezdiği, kucağından inmediği zamanları görmüştü. Annesiyle babasının en son hayvanat bahçesinden gelen insanlar tarafından götürüldüğünü hatırlayan ve o günden beri onları hiç görmeyen anne lemur, ailesini hala çok merak ediyor ve çok özlüyordu. Tüm vaktini, sevgisini, ilgisini ise bu sebeple oğlu Halka Lemur ile paylaşıyor, ondan hiç ayrılmak istemiyordu. Onun da bir gün hayvanat bahçesine kapatılmasını istemiyordu. Anne lemur kafasını çevirerek birlikte yaşadıkları diğer lemurlara baktı ve ormanın onlar için ne kadar kıymetli olduğunu, kendi oğlu gibi diğer tüm genç lemurların da huzurla, güvenle yaşaması için ormanlarının ve adalarının yok olmamasının ne kadar değerli olduğunu düşündü. Oğlunu yanında göremeyince seslendi. Halka kuyruk, neredesin? Halka kuyruğu arayarak orman içinde yürümeye başladı. Yakınlarda göremeyince ise çok meraklandı ve sulak yerlere doğru ilerledi. Halka kuyruk! Annesinin sesini duyan halka kuyruk, kırmızı domates kurbağasına gülümsedi ve koşarak annesinin kollarına atladı. Ona sarılarak, "Anneciğim, seni meraklandırdığım için özür dilerim. Sadece biraz dolaşmak istemiştim," dedi. Kırmızı domates kurbağasının henüz gece olmadan uyanık olmasına şaşıran anne lemur onunla selamlaştı ve sohbet etmeye başladılar. "Nasılsın kırmızı domates kurbağası? Bu saatte uyanık olmanın sebebi kötü bir şey değildir umarım." "İyiyim lemur. Seni de oldukça iyi gördüm," diyerek gülümsedi kırmızı domates kurbağası. "Biliyorsun, beslenmek için gündüzleri dinlenip geceleri uyanıyoruz. Ancak bugün düşündüm de arada gözlerimi açıp ormanı, siz diğer canlıları ve huzurla dinlenen benim gibi kırmızı domates kurbağalarını da izlemek çok güzel. Geçtiğimiz hafta 7 yaşıma bastım. Burada hep birlikte güvenle, huzurla geçen tam 7 yıl. Biliyorsun, bizler için bu oldukça ileri bir yaş." "Ah evet, ben de doğum gününü kutlamak isterim. Nice güzel yaşlara kırmızı domates kurbağası. Sen bu ormanın en bilge hayvanlarından birisin. Hepimizle sohbet eden ve hepimizin saygısını kazanmış sevdiğimiz birisin."
Teşekkür ederim lemur. Biliyor musun sen de çok şanslısın. Hep yanında olan çok tatlı bir oğlun var. Bunun için her gün şükrediyorum. O gerçekten çok tatlı ve beni hiç üzmüyor. Evet, o da seninle birlikte olmaktan çok hoşnuttur eminim. Ayrıca arkadaşlarını da çok seviyor. Onlarla olduğunda da harika zaman geçirip daha da keyifleniyor. Hatırlar mısın lemur? Ormanda dinlenen insanlar valiha çalarken bizim de çocuklara söylediğimiz bir ninni vardı. Halka kuyruk hemen sordu. Valiha nedir kırmızı domates kurbağası? Bir çalgı, dedi kırmızı domates kurbağası. Madagaskar'a özgü bambudan yapılan yerel bir çalgıdır valiha. Onunla söylediğimiz ninni ise şöyle. Anne lemur ile kırmızı domates kurbağası birlikte ninniyi söylemeye başladılar. İşte benim bebeğim, güzel minik kuşum, onu kırsalın yukarısına uçurun, gökyüzüne uçurun onu. Sonra yine geri getirin. Halka kuyruk şarkıya bayılmıştı ve sesli bir şekilde "Bu harika bir şarkı, onu bahar kutlamasında söylemeliyim" diyerek sevinçle kocaman kuyruğunun etrafında döndü. Halka kuyruğun heyecanını ve arkadaşlarının yanına eğlenmeye gitmek için yaşadığı sabırsızlığı görünce anne lemur kırmızı domates kurbağasına dönerek "Görüyorsun domates kurbağası, ona benden bu kadar uzaklaşmaması gerektiğini anlatmama rağmen nasıl da gitmek için can atıyor." Kırmızı domates kurbağası anne lemurun üzgün yüzünü görünce onu rahatlatmak istedi. Lemur, sana az önce de anlattığım gibi biz her zaman birlikte ve güvendeyiz. Başkalarıyla konuşmak, güzel vakit geçirmek bize ancak daha çok şey öğretir. Halka kuyruk tıpkı senle olduğu gibi grubun genç üyeleriyle birlikte de dikkatli olacak ve onlardan ayrılmayacaktır. Sabah güneşlendikten sonra senin yanına geldiğinde ise özlemle sana sarılacak ve neler yaptığını anlatacaktır. Tıpkı ninni'de söylediğimiz gibi onlar bizim güzel miniklerimiz. Gökyüzüne uçar ve sonra yine yanımıza gelirler. Domates kurbağasının sözleri anne lemuru rahatlatmıştı. Uzun süredir oğluyla vakit geçiren anne, başka hayvanlarla sohbet etme imkanını da bir süredir bulamamıştı.
Oğlunu bahar kutlamasına gönderdiğinde kendisi de dostlarıyla biraz vakit geçirebilirdi. Teşekkür ederim domates kurbağası. Sanırım haklısın. Baharı kutlamak hepimizin hakkı. Biraz şarkı söylemek ve güneşlenmek hepimize iyi gelecektir. Annesinin bu kararına çok sevinen halka kuyruk domates kurbağasına ve annesine teşekkür etti ve uzaktan duyulan valiha sesiyle birlikte ninniyi hep beraber söylediler. İşte benim bebeğim, güzel minik kuşum, onu kısalım, yukarısına uçurun, gökyüzüne uçurun onu. Sonra yine geri getirin.